Çıntarlı gözleme yapalım dediler hanımlar. Ve Kadriye ablanın yanında oturdum. Şimdi içini hazırlıyoruz. Önce gözlememizin içini hazırlıyoruz. Hatta burada gözleme de denmiyor, börek deniyor. Çıntar böreği ya da mantar böreği yapıyoruz. Kadriye abla, soğanları doğramaya başladın ince ince.
Soğanları doğrayıp durun bakalım.
Doğrayıp duruyorsun.
<laughs> Doğrayıp.
Tahta yok, elinle doğruyorsun.
Elimle doğrayın, tahtaya doğramayın.
Maşallah maşallah, incecik doğruyor. Mantarlı börek yapıyoruz. Buradaki ismi çıntar. Alim abi sağ olsun bizim için toplamış bu mantarları doğadan.
Mantar böreği yapacağız.
Mantar böreği yapıyoruz. Nasıl yapacağız Kadriye abla?
Nasıl yapacağız? Doğrayacağız, kavuracağız. İçine baharatını katacağız, karabiberini katacağız.
Önce içini kavuruyoruz. İçi pişiyor.
İçi bir şeye kavuruyor.
Yani içinde ne var? Soğan var, mantar var, çıntar mantarı. Hemen gösterelim şu mantarları. Dalaman'ın Gürleyik köyünde. Alim abi bunları dağdan topladı bizim için. Bir taraftan soğanları doğruyoruz mantarlarla beraber. Birazdan üzerine baharatlarını ekleyip kavuracağız.
Suyunu dökeceğiz.
Bir taraftan Kadriye ablam doğraya dursun mantarları. Bir taraftan ben kavurayım. Şimdi kamera arkasından yağ geldi. Zeytinyağı. Alim abi. Kendi bahçenizin yağı mı?
Kendi bahçemizin yağısı.
Tabii yağ kendi bahçelerinin olduğu için bol bol kullanıyorlar yağları. Yağ bol, lezzetli ve bedava. Para vermiyorsunuz yağa.
Para vermez ya, ya kendimizin.
Maşallah çok şanslısınız. Doğal yaşıyorsunuz.
Doğal yaşayız ya.
Bakın mantar doğadan geldi.
Mantar doğadan.
Soğanı zaten kendiniz yetiştiriyorsunuz. Buranın soğanı da meşhur. Bölgenin soğanı.
Soğanı kendimiz işleriz.
Özellikle Elcik soğanı. Bu köyden bir aşağıda bir köy daha var. Orası Elcik köyü. Elcik köyü ile bu köy arası rekabet içerisinde soğan konusunda. Çok şanslısınız burada yaşadığınız için.
Yasin bunun böreğini yerse bir de bir daha yapalım der bize.
Vallahi bir daha isterim. Kadriye abla. <laughs> Beni çok iyi tanıyor. Beni çok iyi tanıyor Kadriye abla.
<laughs>
İzliyor musunuz programlarımızı?
İzleyiz ya.
Televizyondaki tarifleri deniyor musunuz benim tariflerimi?
Deniyoruz işte, çorbanı yaptık.
Güzel oldu mu?
Evet, eşim beğendi. İlle oruçta yapı değil.
Bakın. Çünkü ben bu tarifleri sizlerden alıyorum. Doğal tarifler bu tarifler. Yerinde, köyünden gidiyorum. Bu köylerde sizlerden alıyorum tarifleri. O yüzden dünyanın tadının tarifleri çok tatlı olur. Hı.
Suyunu çekince kadar kavuracağız.
Suyunu çekince kadar kavuracağız. Evet, bu şekilde kavrulacak. Üzerine kavrulunca baharatlarını ekleyeceğiz. Bu kavrula dursun. Kadriye abla ben sana bırakıyorum. Sen kavurmaya devam et.
Ben kavururum.
Ben de bu arada hamuru açmaya geçiyorum. Bir taraftan mantarlarımız soğanla beraber kavrulurken Serpil Hanım'ın yanına oturdum ve hamurumuzu açmaya başlıyoruz. Hamurda ne var Serpil abla?
Hamurda sadece su, un, tuz işte.
Su, un, tuz.
Hı hı. Biraz da zeytin.
Bu arada tuz ekliyor Kadriye Hanım da bizim mantarımıza ve soğanımıza. İçimize tuz ekliyor.
O tuzunu eklesin, kavurmaya devam etsin. Biz de hamuru açmaya başlayalım. Hamuru incecik açıyor hanımlar, incecik. Döndüre döndüre, bakın elleriyle döndüre döndüre. Büyük bir ustalıkla açıyorlar. Kadriye abla tuzu çok attın gibi sanki.
Dökülmeyi. Dökülmeyi az dökülüyor.
Dökülme. Biber de yine köyün biberi.
Aha, köy biber.
Şimdi karabiber mi atıyoruz?
Karabiber atıyorum şimdi.
Üzerine biraz da karabiber. Mantarlı börek yapıyoruz. Hem de çıntarlı. Dağ mantarlı. Bizim mantarlı içimiz pişerken biz ne yapıyoruz? Hamurumuzu açtık. Boş durmuyoruz.
Otlu börek.
Otlu börek yapıyoruz. Hemen otu gösterelim. Ne var otlu böreğin içinde?
Soğan, maydanoz, değil mi? Çökelek.
Sen hazırlamamışsın bunu belli. Sen mi hazırladın abla? Hemen senin yanına geliyorum.
Bunu sorun.
Dur sana geliyorum. Hemen onu da alayım. <laughs> Ne var otlu böreğin içerisinde?
Maydanoz, pırasa, nane, soğan, çökelek.
Çökelek de peynir. Yani buranın doğal peyniri. Hanımların kendi yaptıkları peynir. Baharatlar da var.
Baharat, pul biber var, karabiber var.
Tuz var.
Tuz var.
Hamuru siz de açmışsınız.
Yağ var.
Hadi siz de devam edelim. Bir taraftan siz doldurun. Bir taraftan Serpil Hanım doldursun. El birliğiyle hanımlar toplandılar bugün bize özel köyün böreğini, katmerini yapıyorlar. Evet, güzelce yaydık. Bol koyduk içimizde. Bir taraftan da kabaklı hazırlıyorlar. Dur abla. Nasıl yaptınız o kabağı? Bal kabağı mı? Bal kabağı. Ağzını kapadık. Güzelce parmaklarımıza bastırıyoruz. Daha sonra oklavaya sarıyoruz. Açılmasın diye kenarlarını bastırdık. Ve ocağa götürüyoruz odun ateşine. Hemen getirdim. Böyle elden ele, elden ele. Köyde işler bu şekilde yürüyor. Odun ateşinde pişiyor. Sacda. Oo. Eyvah, ne oldu?
Yanlışmış.
Nazar.
Evet, nazar değil.
Nazara geldik. Benim değmez. Ben maşallah dedim. Özlem'in nazar değmiştir. <laughs> Bu arada mantarımız hazırlandı. Mantarlı börek için. Kadriye abla.
Mantar hazırlandı.
Mis gibi koktu. Bu böyle yenir. Çok güzel oldu. Çok güzel koktu.
Yenir.
Yenir yenir, öyle yenir.
Böyle yenir ama biz bunu börek yapacağız. Böreğin içine koyacağız. Serpil Hanım.
Kabak böreği.
Kabak böreği hem de bal kabağı böreği. Tatlı mı olacak? Tuzlu mu?
Tatlı, tuzlu.
Tuzlu.
Acılı tuzlu.
Acı da var.
Acılı bal kabağı. Nasıl yaptınız?
Pul biber var.
İçinde ne var? Şimdi bal kabağını rendelediniz.
Soğan. Aha.
Sonra soğan var.
Soğan, maydanoz, pul biber, sıra.
Sıra otu.
Aha.
Sıra otu var. Bölgenin sıra otu.
Sıra, nane.
Nane var. Siz mi hazırladınız bunun içini? Yine Serpil Hanım hazırlamamış. Serpil Hanım.
Ben de Geldiğimde hazırlamışlarmış.
Siz hep hazıra konmuşsunuz. Kim hazırladı bunun içini? Gel. Evet, kabaklı böreğin içinde Ayşe Hanım hazırlamış. Alim Bey'in kızı.
İçine kabakları rendeledik önce. Ondan sonra soğanları doğradım. Pırasa doğradım. Maydanoz doğradım. Taze nane doğradım. Ondan sonra içine zeytinyağı, karabiber, tuz, pul biber, bir de sıra tohumu. Onu kavurduk, ezdik, içine kattık.
Her şey çiğden kondu. Bir tek sıra tohumunu kavurdunuz.
Evet, çiğden. Evet, sadece onu kavurduk. Diğerleri hep çiğden.
Bu şekilde hazırlanmış. Hemen göstermek istiyorum kameramıza. Bakın bu şekilde izleyicilerimiz. Bakın bakın bakın. Ayşe Hanım elinize sağlık.
Afiyet olsun.
İlk defa bal kabaklı börek yiyeceğim. Hem de acılı. Normalde bal kabağı tatlı olarak bilinir. Tatlısı yapılır. Ama burada şekerle mi koydunuz?
İçine şeker de koyduk. Evet.
Hem acı. Ne?
Şeker.
İçine şeker ve tuz da koymuşlar.
Evet, şekerle tuz da var.
Bal kabaklı, şekerli, tuzlu, acılı bir iç. Evet, şimdi incecik açtığımız hamurun arasına kabaklı içimizi yayıyoruz. Üstünü kapadık. Kenarlarını bastırıyoruz.
Kenarlarını bastırıyoruz.
Şimdi hemen ateşe gönderiyoruz. Odun ateşine, sacımıza gönderiyoruz.
Gönder.
Perihan Hanım'a verdik. Perihan Hanım, bundan sonra top sizde. Hamuru iyi açılmış, iyi yoğrulmuş. Hamuru kim yoğurdu?
Hamuru makine yumur.
Kim yoğurdu? Bakın burada hamur makinesi var. Harikasınız. Vallahi dağ köyündeyiz ama teknoloji gelmiş köye.
Geldi geldi. Hadi hiç geride değiliz.
Hiç geri değiller maşallah. Hamuru makine yoğuruyor. Kadriye abla.
Evet.
Ne işi var köyde hamur makinesinin?
Hamur makinesi kocadık, kollarımız ağrıyor. Ne olacak? Hamur makinesi alıp buna yumurtturuyoruz hamuru.
Harikasınız. Köyün erkekleri şikayetçiymiş sizden. Gel Alim abi.
Hayır, ben adama hamur yumurtmam, kendim yumururum.
<laughs>
Vallahi bana hanım yumurtlu. Kollarında ağrı var.
Evet.
Yumuramayı. 5-6 defa yumurdum. Baktım olmayacak. Gittim makine aldım.
<laughs> Harikasın.
Ha, 25 kiloluk. <laughs> Şimdi de rahatız ya. Çok güzel. Herkesin de almasını isterim ha. İyi bir şey yani. İlla kol ağrı malı olmaz bu.
Bugün hala geleneksel yöntemlerle gözlemeler pişiyor. Bahçeden her şey yetişiyor. Ama teknolojiden de geri değiller.
Aynen.
Her şey var.
Her şey var.
Bu çıntar böreklerinde iki tane yapacağız. Birer tane siz götüreceksiniz.
Oo, çok şanslıyız efendim, çok şanslıyız.
<laughs> Aynen.
Benim bu köye ikinci gelişim.
Gelirsin değil mi şimdiden sonra?
Bundan sonra bu iki olmaz.
<laughs>
40-50 olur gibi geliyor.
Olsun, 100 olsun.
Sen kahvaltı hazır olursa beni çağır. Ne zaman katmer pişiyorsa bu evde beni çağır.
Çağırırım her zaman. Çağırır çağırır. <laughs> Hiç sıkıntı yok.
Koşarak uçarak gelirim.
Benim kaynım bu.
Ha.
Öyle mi?
Ben çocukken geldim, bunları ben büyüttüm elimde.
Bizim suya katardı bu eskiden.
Ama maşallah yaş kaç sizin? Ben şimdi yaşını sormadım ama. Siz sanki daha genç duruyorsunuz.
70'in içinde genç durar mıyız kocadık gayrı?
Maşallah.
Benim 53-54 yaşında oğlum var.
Kim der 70 diye sizi? Halim abi.
Ha?
Hiç 70 gösteriyor mu?
Aynen. Ben de öyle göstereyim.
Sen de eksik gösteriyorsun.
Ha, 67 yaşındayım.
Sen...
56 doğumlu.
Vayda. O zaman ben yaşımı söylemeyeyim. Ben çok yaşlı kalacağım yanınızda.
<laughs> Yok yok olmaz ya.
<laughs>
Sen yaşlanmazsın, çok gezin. Aynen. Gezen insan 58 doğumluyum.
Sen kaç yaşındasın abla? Kaç yapıyor?
65 mi oluyor?
Maşallah. Bu köyde kimse yaşlanmıyor. Bu köyün havasından mı, suyundan mı?
Aynen.
Hazır bir şey yemeyiz pek. Kendimiz yapar, kendimiz yeriz.
Bizim en büyük yengemiz
Evet.
çok emeği vardır bizlere. Gerçekten
Dört elti anlaşabilir mi?
Allah'ımıza çok şükür.
Anlaşmasak orada toplanıp bir şey yapabilir miyiz?
Anlaşabiliyorsunuz.
Anlaşabiliyor.
Anlaşırız.
Siz sanki anlaşamıyor gibisiniz.
Yok ya, anlaşırız.
O çünkü hemen yüzünü döndü böyle. <laughs>
En büyüğümüz bu.
Ne işimiz var?
O zaman ben hemen yanınıza geri geliyorum.
Yaşlanmış dem benim en küçük elti.
Yok yok, hiç yaşlanmamış maşallah. Hepiniz birbirinizden gençsiniz. Şimdi hazırlamış olduğumuz çıntarlı mantarlı içimiz biraz soğudu. Sıcak sıcak koymuyoruz ki hamur yırtılmasın diye.
Aha.
Hazırlamış olduğumuz çıntarlı içimizi hamurlarımıza yerleştiriyoruz. Bir tanesi bu hamura, bir tanesi karşıdaki hamura. Hamurun ağzını kapadık. Kenarlarını elimizle bastırıyoruz ki açılmasın diye. Evet, güzelce kapadık. Kenarlarını bastırdık. İki hamurumuz da hazır. İki tane mantarlı börek hazır. Hemen ne oldu?
Yok bir şey.
Ana dedi.
Yırtılacak.
<laughs> Yırtıldı mı? Soğumamış.
Çok yağlı ya.
Fatma abla eline sağlık. Neden bu köyde herkes eli titriyor?
Çok çalıştığımızda.
Çok çalıştınız, tamam. Feridun hocama o zaman seslenelim buradan. Feridun Konak hocama. Bu köye bekliyoruz Feridun hocama.
İnşallah.
Tedavi edecek size.
Tamam.
Buradan Feridun hocama selamlarımızı gönderiyoruz. Çok güzel gözlemeler var, katmerler var hocam. Çok güzel lezzetler var.
Bura gelse gitmek istemez zaten ya.
Hanımlar sizi bekliyor.
Buradan bir yer alır.
Tamam, Feridun Konak hocamı bekliyoruz. Mantarlı böreğimiz, otlu böreğimiz, kabaklı böreğimiz, tüm börekler tereyağıyla yağlıya yağlıya pişiyor. Köyün zeytini, zeytinyağı meşhur olduğu gibi tereyağı da meşhur. Çünkü çok güzel hayvancılık yapılıyor.
Evet. Evet.
Serpil Hanım, ne yapıyorsunuz siz? Değişik bir şey yapıyorsunuz.
Katmer yapıyor. Katmer.
Katmer mi? İlk defa böyle bir katmer görüyorum. Hamuru açtı, çiçek gibi kesti ve şimdi katlıyor. Yağladıktan sonra tabii ki zeytinyağıyla yağladı. Şimdi tekrar birleştiriyor. Bastırdı. Sanırım tekrar açacak. Bu arada un da kendi unları efendim. Onu da söylemek istiyorum. Kendi buğdaylarını yetiştiriyorlar. Daha sonra götürüp Dalaman'ın merkezine, burası bir dağ köyü. Dalaman'ın merkezine 1,5 saat mesafede. Merkeze götürüyorlar. Orada değirmenden çekip un haline getiriyorlar.
Aynen öyle.
Böyle börekler, katmerler. Katmerimiz hazır.
Ocağa ateş.
Ocağa gönderiyoruz. Ocağımız hazır. Değil mi?
Hazır hazır.
Oklavaya sardık.
Atıyoruz.
Atıyoruz. Zeytinyağlı Muğla katmeri efendim. Gaziantep katmerine benzemez. Ve hanımlar hiç durmuyorlar, hiç durmuyorlar. Sürekli açıyorlar, sürekli açıyorlar. Kim yiyecek bu kadar böreği, katmeri?
Hepimiz yiyeceğiz. Siz götüreceğiniz, biz yiyeceğiz.
Oo.
Gelen misafirlerim yer.
Bakın bize yolluk bile hazırlamışlar.
<laughs> Hepimize yeter bu börek.
Daha yeter.
Yeter yeter.
Şimdi geldik programın en güzel kısmına, tadım kısmına. Alim abi, sen puan vereceksin.
Evet. Tamam.
Ben tadına bakacağım.
Tadına bakayım bir de. Puan öyle vereyim.
Köyümüzün gurmesi Alim abi.
10 puan.
10 puan. Oo.
Ya 100 puan verirse 100 verilecek yani.
Alim abiden 10 puan almak çok zor. 100 olsa 100 vereceğim.
100 verilecek yani.
Alim abi ben de tadına bakayım. Çok merak ettim. Sen çünkü kolay kolay 10 puan vermezsin hiç kimseye.
<laughs>
Puanları gıttır Alim abinin.
Ama buna verilecek ya.
Mantarı kendi topladığın için olabilir mi?
Hı?
Mantarı kendi topladığın için olabilir mi?
Olabilir.
Şimdi ben tadına bakıyorum.
Olabilir.
Gerçekten mükemmel bir tat, mükemmel bir lezzet. Çıntar böreği, mantar böreği. Mantarın o suyu, aroması hamura o kadar güzel yakışmış ki.
Ellerine sağlık yapanların.
Bu da köyümüzün katmeri. Az önce kahvaltıda vardı. Tadına baktım, çok güzel ama bir de sizin için bakacağım. Oh.
Of of of.
Kahvaltıların olmazsa olmazı.
Mantar böreğinin tadına özlem de baksın gari.
Baksın.
<laughs>
Mantar böreği tadına özlemle baksın. Alim abi katmer tadına bakmıyor mu?
Ben bakmamız ya. Sen bir bak.
Zeytinyağlı, mükemmel bir tat. İçi boş ama tadı efsane.
Vallahi ne güzel ya, ne güzel ya. Harika ya.
Biz bu güzel börekleri yemeye devam edelim. Ardından dünyanın tadını çıkarmaya devam edeceğiz. Dalaman'da Gürleyik köyünde.